Merhaba. 20 Ağustos 2024 itibarıyla doların Türk lirası karşısındaki piyasa değeri 33.8245, ENAG verilerine göre grafikte kırmızı hat ile gösterilen gerçek değeri ise 53.4828. Buna göre Türk lirası %58.12 oranında değerli, yani ucuz görünüyor. TÜİK verilerine göre hesap edildiğinde ise eğer bu kuruma güvenmeye devam eden azınlıktakilerden iseniz Türk lirasının gerçek değeri 14.30 çıkıyor. Dolayısıyla TÜİK'e göre Türk lirası ucuz değil, tam tersi %136.54 oranında pahalı. Grafikte yeşil hat ile gösterilen piyasa değerinin nasıl yukarıda kaldığına dikkat edin. Türkiye'de ekonomiyi idare edenler enflasyonla savaş maksadıyla daha önce faizi düşürmüş, yanılmışlardı. Şimdi de Türk lirasını değerli tutma yöntemini uyguluyorlar ve bana kalırsa yine yanılıyorlar. Peki Türkiye'nin komşu ülkeleri ne yapıyorlar? Gelin bu yayında bunu inceleyelim. Bakalım bizim gibi dövizi baskılayıp ulusal paralarını değerlendiriyorlar mı yoksa tam tersini mi yapıyorlar? Ve hangi yöntem ekonomik performansı olumlu etkiliyor? Bunu anlamaya çalışalım. Fakat başlamadan önce size bir önceki yayınımı tanıtmak istiyorum. Desteğinize ve eleştirilerinize ihtiyacım var. Lütfen profilden bir önceki videoyu bularak izleyiniz. Hem ayrıca bu videoyu izlediğinizde beni niçin takip etmeniz ya da etmemeniz gerektiğini de anlayacaksınız. Şu ana kadar 23 beğeni, 13 beğenmeyen var. Çekişmeli bir durum gördüğünüz gibi. Beğenecek olanlar için Özgür Tanrıcılığın ilk videosunu da öneriyorum. Liber ve libera, yani özgür erkek ve özgür kadınların ilgisini çekebilecek özgün bir konu. Seyrettiğinizde anlayacaksınız. Türkiye bölgesinin lider ülkesi. Ekonomik büyüklük anlamında tüm komşularının toplamı ancak bir Türkiye diyor. İran Türkiye'nin yarısı, Irak ve Yunanistan Türkiye'nin çeyreği etmiyorlar. Dolar cinsinden ölçülen ekonomik büyüklük anlamında tüm bu söylediklerim yanıltıcı olmasın. Bu ülkeleri Bulgaristan ve Azerbaycan takip ediyor. Fakat kişi başına milli gelire bakıldığında başka bir tablo ile karşılaşıyoruz. Kıbrıs Rum kesimi birinci sırada. Onu Yunanistan takip ediyor. Bulgaristan ise üçüncü sırada. Bulgaristan'ın 2015'ten sonra neredeyse 3'e katlanan kişi başına milli gelir resmine baktığımızda Avrupa Birliği ve Avrupa ile siyasal, ekonomik, kültürel ilişkilerin ne kadar önemli olduğu çıkıyor ortaya. Türkiye kişi başına milli gelir sıralamasında 4. sırada. Eğer dolar baskılanmıyor olsaydı burada görülen 12.760 dolarlık rakamın Gürcistan ve Ermenistan ile aynı seviyelerde olacak şekilde 8.500 dolarlar civarına düşmesi şaşırtıcı olmayacaktı. Nitekim Türk lirası olarak bakıldığında hiçbir gerçek harcamaya yetmeyen asgari ücretin dolar cinsinden bakıldığında yükselmiş gibi görünmesinin nedeni de bu. Hiç şüphesiz enflasyonda da lideriz. Bizi İran izliyor, diğerleri %4 ve aşağısında enflasyona sahipler. Buna Irak'ta dahil.
Şimdi biraz daha derinlemesine inceleyelim. Kim nasıl ekonomik performans gösteriyor? Dövizi baskılamak mı yoksa tersi mi daha iyi sonuç veriyor? Onu görelim. 2001 başından bugüne Amerika Birleşik Devletleri enflasyonu 1.795 kat, yani yaklaşık %80 artarken Ermenistan enflasyonu da bunun yalnızca %33 fazlası olacak şekilde 2.393 kat artmış. Büyümesi ise muhteşem. 4.139 kat artmış. Aynı dönemde Türkiye'nin büyümesi ise 3.073 katta kalıyor. Enflasyon ise TÜİK'e göre 59, ENAG'a göre 218 kat artmış. Dolardaki artış oranı 61 kat. Ermenistan parasının dolar karşısındaki değerinin bu dönemde neredeyse aynı değerde kaldığı söylenebilir. Grafikte son bölüme dikkat edin. Hem mavi ile gösterilen piyasa değeri hem de kırmızı ile gösterilen gerçek değer düşüyor. Gerçek değer gerilemesi ekonomik performansın iyi olduğunu göstermektedir. Bunu unutmayalım. Şimdi Azerbaycan'a bakıyoruz. 2000-2015 arasında 4 kattan fazla büyümüşler. 2015 senesinde %100'lük bir devalüasyon yapıyorlar ve sonrasında paraların değeri neredeyse sabit. Ancak büyüme rakamları korkunç geriliyor. Nitekim bunu grafikteki gerçek değer hattının yükselmesinden anlıyoruz. Azerbaycan son 10 senedir kötü bir ekonomik performans gösteriyor. Sıra Bulgaristan'da. Doların hem piyasa değerinin hem gerçek değerinin neredeyse yerinde saydığı son derece vasat bir ekonomik performansları var. Avrupa Birliği üyesi olmanın avantajıyla kişi başına milli gelirlerini arttırmışlar. Ancak ülke olarak 2000 yılından bu yana büyümeleri yalnızca 2.088 kat artabilmiş. Avrupa Birliği'ne katkı sağlayan değil, yük olan bir ülke görünümünde. Şimdi Gürcistan'a bakıyoruz. Tıpkı Azerbaycan gibi onlar da 2015'te devalüasyona gitmişler ve sonrasında paralarının değerini düşürme politikasına devam etmişler. Fakat Gürcistan'ın Azerbaycan gibi başarısız olmadığı ve büyümesini 2001 başından günümüze 3.79 kat arttırmayı başardığı görülüyor. Son olarak İran'a bakıyoruz. İran koca dünyada bize benzeyen ve parasının değerini yüksek tutan tek ülke. 2007 yılına kadar aslında fena bir performans göstermemişler. Bunun nedeni belki de 2001 yılında gerçekleştirdikleri %400 oranındaki devalüasyon. Bu dönemde paraları önemli olan da değersizleşmiş. Fakat sonrasında enflasyonu kontrol altına alamamışlar ve paraları yeniden değerlenmeye, ekonomileri de bozulmaya başlamış. İran'ın 2001 yılı başından günümüze ekonomik büyüme oranı yalnızca 2.064 kat. Bu dönemde enflasyon ise 117 kat artmış. Yakın zamanda %400'ü aşan oranda bir devalüasyona daha mecbur kalacakları söylenebilir. Gerçek dolar değeri grafiğinden bu çok net anlaşılabiliyor. Daha sonraki gerçek değer yayınlarında Afrika ve Asya'yı inceleyeceğiz. Bu bölgelerdeki ülkelerin ulusal paralarının değerini nasıl düşürüp ekonomik kalkınma hızlarını arttırdıklarını gördüğünüzde çok şaşıracak ve Türkiye ekonomisini idare edenlerin ne kadar yanlış bir yol izliyor olduklarını çok daha net anlayabileceksiniz. Görüşmek üzere.